Marmara Denizi çok enteresan bir deniz. Yani dünya çapında bir deniz. Dünyada eşi olmayan bir deniz. Bunun için biz, ben ta ilk asistanlık yıllarımdan beri hep düşündüğüm bir olay vardı. Bu Marmara Denizi'nin kökeni ne diye. Bu beş bin yıl içinde Marmara'daki esas fauna oluşmuş. Yani buna göre tabii Karadeniz de çok enteresan bir deniz. Yani Karadeniz'in oluşumu da çok farklı. Bir kere Karadeniz deniz değil. Yani biz hep deniz deniz diyoruz tabii, öyle alışılmış ama Karadeniz yani bilimsel açıklamaya göre bir acı su ortamı. Yani deniz olması için tuzluluğunun en aşağı yirmi dört virgül yedi olması lazım ki Karadeniz'in en fazla tuzluluk binde yirmi bire kadar filan çıkıyor ki genelde binde on beş, binde on sekiz filan. Yani onun için orası bir acı su. Tabii genelde biyolojide öyle bir örnekleme vardır. Su ne kadar çok şey olursa, yani tatlı suya yaklaşırsa ve hayvanlar da oraya doğru gitme bir içgüdüsü olur. Ve oradaki popülasyon sayısı belki azdır ama tür çeşitliliği çok. Veyahut da bunun tersi de tabii oluyor Karadeniz'de. Popülasyon sayısı az ama yani tür sayısı az ama popülasyon çok kuvvetli. Yani bunları şimdi düşünerek gene bir eskiye bir göz atalım. Şöyle bundan elli altmış seneye göre hep söylenir işte İstanbul'da uskumru vardı, bilmem ne vardı. Ne diye uskumru niçin yani Marmara Denizi'nde vardı? Bu uskumru esasında Çanakkale Boğazı'ndan geçiyor. Hep eskiden bizim hocalarımızın söylediği gibi bütün evdekiler de bilirdi. Beslenmek için Karadeniz'e gidiyor. Çünkü Karadeniz yani yüz elli metrenin belki iki yüz metrenin altında bir abiyotik ortam var. Yani hidrojen sülfür ağırlıkta. Yani bir hayat yok pek. Yani bakterilerden başka. Ama onun üstü çok zengin. Yani tür sayısı az ama popülasyon çok zengin olduğu için bir otlak gibi düşünebiliriz burayı. Mera gibi. Yani bu uskumru çiroz olarak gelir. Boğazdan geçer. Beslenir ve uskumru olarak döner. İşte o döndüğü ayda tam böyle Kasım'la Ocak arasında o vakit işte herkes uskumru yer İstanbul'da idi o vakitler. Ve usku, şeye giderken de bu yaz başlarında da Karadeniz'e giderken bu uskumruları tutarlar, çiroz yaparlardı. Şimdi biliyorsunuz ne çiroz kaldı ne uskumru kaldı. Yani bunun dışında gene palamut çok önemli. Palamut da torik olmak için yani mutlaka Karadeniz'e gitmesi lazım, beslenmesi lazımdı. Yani öyle torik olarak gelirdi. E, bırakın lüferi biz kaç senedir görmüyoruz, hep çinekop görüyoruz. Yani lüfer gene Karadeniz'e gider ve kofana olarak döner ve kofana boğazda yatardı eskiden. Yani ben gene çocukluğumda biliyorum. Yani Yeniköy'de ve Beykoz açıklarında bayağı Şöyle iri iri kofanalar tutulurdu. Şimdi kaç senedir bunları göremiyoruz. İşte bunların nedeni hep bu Karadeniz'in özelliği, Marmara'nın özelliğinden dolayı. Şimdi benim esas dönmek istediğim nokta şu. Şimdi Marmara Denizi demek ki önceleri bir tatlı su ortamı ve sonradan bir Akdeniz suyunun baskını ve ondan sonra bir Karadeniz suyuyla ne gibi değişikliğe uğramış. Bir de ostrakotların bir özelliği var. Bu ilk evvela onu söyleyeyim. Ostrakot dediğimiz hayvanlar en fazla bir bir buçuk milimetre boyunda iki kabuklu bir hayvanlar. Bunların bir özelliği belli türler belli ortamda yaşıyor. Bu çok önemli. Yani belli türler belli ortamda yaşadığı için ve fosil bırakma özelliği olan bir formlar. Çünkü kabukları kalsiyum karbonattan oluşmuş. Biz buna bakarak o bulduğumuz, yani o hayvanı bulduğumuz yerin ortamını, geçmiş zamanlardaki ortamını söyleyebiliyoruz. iki bin beşte bu dört beş istasyon şeyden ayrı olarak, yani Marem'in eskiden yaptığı şeylerden, istasyonlardan veyahut da onlardan farklı olan bir iki istasyon daha yaptık. Ve buradan derin çamur örneği almaya başladık. Ki bu tabii bilindiği gibi işte Çınarcık Çukuru, Tekirdağ Çukuru, bir de bu bizim şeyin arasında Orta Marmara dediğimiz çukurdan bu örnekleri aldık ve burada çalışmaya baktık. İşte yaptığımız vakit o ilk evvela Profesör Doktor Engin Meriç'le yaptığımız çalışmaya benzer örnekler çıktı. Yani dipte ya tatlı su en dipte, yani balçığın veya sediment dediğimiz çökerin en dibinde tatlı veya acı su örnekleri. Bu çamur yükseldikçe en üst tabakada da normal olarak şeyleri gördük. Yani deniz kökenli örnekler gördük. Yani çöker dediğimiz dibe çökmüş kavkı, yani hayvan kavkıları veyahut da çamur filan her türlü şey. Ha şimdi bu, eğer siz bunu alıp da kepçelerle alıp işte taşırken bir kere bırakıyorsunuz, o başka da bir de olduğu gibi Çınarcık çukuruna, Çınarcık çukuruna döküyorsunuz. Döktüğünüz vakit ne oluyor? Altta eski çöker, üstüne yepyeni başka bir karışık bir çöker gelmiş oluyor. Yani belki o fayların yapamadığı, depremlerin yapamadığı, heyelanların yapamadığı Marmara'nın dibindeki bir takım olayları biz insan eliyle daha çabuk yapmış olduk. Yani bir de şu var, yani hem yani İstanbul Boğazı, yani İstanbul Boğaz köprüleri, iki köprü, bir de Marmara Ray'ın yapıldığı esnada işte balıkları da şey yapan, belki kaçıran büyük bir neden de bunlar, çoğu da. Yani bu göç yollarını siz kapıyorsunuz.
Mesela Marmara'ya yapılırken iyi ki zaten bir göç yok zaten, fazla bir uskumru falan gelmiyor ki gitsin Karadeniz'e. Zaten kaç senedir uskumru görmüyoruz. Yani palamut öyle gene Karadeniz'e geçer değil mi sürülerle, bunlar yok, kaç senedir yok bunlar. Bir Kadıköy'e gidin belli günlerde veyahut da Baltaliman'a gelin, belli günlerde kokudan geçemezsiniz oralardan. Ne oluyor? Tam o günlerde deşarj yapılıyor. Derin su deşarjı göğe. Deşarj nasıl yapılıyor işte? Bütün Baltaliman koktuğuna göre deşarj gene aynı yere çıkıyor. Demek ki bir yere gitmiyor. Karadeniz'e falan gitmiyor ki. Gitse bile o da Karadeniz çöplük müydü? Yani o da bir tartışılacak bir konu. Gittiğini düşünelim. Gene o da bir, yani bilimsel olarak çok bilimsel olmayan bir takım işler yapıldı. Zaten Karadeniz bir alem. Bir de radyasyon başımıza dert var ayrıca. Bir de o problem. Ona rağmen bir de bizim bu deşarj projesi, derin deşarj projesi çıktı işte. İyicene Marmara bu hale geldi. İşte hep söylendiği gibi son devresini yaşıyoruz Marmara'nın. Yani on beş milyona yaklaşmış bir şehrin atık suyunu ne yapacaksınız? İşte bunları iyicene düşünmek lazım ama bu olay eğer devam ederse ki böyle edeceğe benziyor. <laughs> En sonunda üçüncü faz dediğimiz, yani en sonunda abiyotik ortama, yani bütün Marmara Denizi ölü bir deniz olmaya mahkum gibi geliyor bana.